E, ziyaret ediyor arkadaşlarımız ama sadece belediye meclis üyeleri değil, e, gençlik kolları, e, mevcut yönetimden bazı arkadaşlarımız ve mevcut belediye meclis üyeleri hep birlikte geldiler. Bizi ziyaret ettiler. Bugün biz e, Soma A D D şubesi olarak tarihi bir gün yaşıyoruz arkadaşlarımız sayesinde, sağ olsunlar. Buraya gelerek bizi onurlandırdılar. Gerçekten e, onları burada görmek, özellikle genç arkadaşlarımızı burada görmek bizim için bir gurur tablosu. Kendilerine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Ülkenin çok sıkıntılı günlerden geçtiği bir dönemde herkesin Atatürkçü Düşünce Derneği Atatürk'ün çatısı olarak görüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi de Atatürk'ün partisi. Bu iki kurumun bir araya gelip güzel şeyler paylaşmasından daha doğal bir şey olamaz arkadaşlar. Onun için e, bugünkü e, ziyaret bu anlamda da çok önem taşıyor. Atatürk'ün çatısı altında Atatürk'ün çocuklarının bir araya gelmesi bizim geleceğe dair e, gözlerimizde ışıklara yol açtı. Kendilerine teşekkür ediyorum. Buradan çok güzel sonuçlar çıkacağına inanıyorum. Özellikle belediye meclis üyesi arkadaşlarımızın, Gençlik Kolları Başkanımızın ve yönetimdeki arkadaşlarımızın e, gayretleriyle bizim onlarla bir araya gelin yarattığımız sinerjiyle Atatürk ve Cumhuriyet bilinçli olarak son yıllarda biliyorsunuz yıpratılmaya çalışıyor. Bu döngü tersine dönecektir. Soma'da, merkezde ve köylerde Atatürk'e yapılan bilinçli saldırılar el birliğiyle, arkadaşlarımızın da gayretleriyle tersine dönecektir ve gene Cumhuriyet bizim başımızın tacı olacaktır diyorum. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Güzel günler bizi bekliyor arkadaşlar. Şimdi ben arkadaşlarımıza ifade ettiğim gibi bizim temel amacımız Soma'da Atatürk'ü, Atatürkçülüğü, Cumhuriyeti geniş kitlelere sevdirmek ve özellikle yoksul aile çocuklarını ve yoksul aileleri cemaatlerin, tarikatların pençesine düşmekten kurtarmaktır. Soma Atatürkçü Düşünce Derneği olarak on yıldan beri yönetimde olan arkadaşlarımla beraber yegane amacımız budur. Bu çerçevede Üniversitede okuyan, yardıma ihtiyacı olan çocuklarımıza burs vermeye, lisede okuyan, Soma'nın liselerinde okuyan gene ihtiyacı olan öğrencilerimize eğitim yardımı yapma ve e, Ramazan ayına genel, genelde denk geliyor. E, yine yoksul aile çocuklarımıza gıda yardımı yapmaya devam edeceğiz. Bu konuda e, arkadaşlarımla birlikte biraz önce ifade ettiğim gibi çok ciddi çalışmalar yürütüyoruz. İnşallah bundan sonra belediye meclis üyesi arkadaşlarımızla birlikte belediyemizin de desteğini alarak çok daha geniş kitlelere hitap edeceğimizi düşünüyorum. Sonuçta Soma Belediyesi bizim belediyemiz. Soma Belediyesi halkın belediyesidir. Atatürkçü Düşünce Derneği de halkın sivil toplum kuruluşudur. Birlikte bu ifade ettiğimiz çalışmaları bir tık daha ileriye taşıyacağımızı düşünüyorum. Onların yardımıyla özellikle Soma'da çok güzel çalışmalar gerçekleştiriyorlar. Ee, özellikle e, yoksul kesimlere yönelik Soma Belediyesi'nin yaptığı çalışmaları takdirle izliyoruz. Bu çalışmaların daha da büyüyerek gideceğine inanıyoruz. Beraber ifade ettiğim gibi e, Atatürk'ü ve Cumhuriyeti tekrar insanların kalbine monte etmeye devam edeceğiz. Ben bu anlamda da sevgili arkadaşlarıma bugünkü ziyaretleri için teşekkür ediyorum.
Öncelikle e, bugün Soma'da Atatürkçü düşünceyi, Cumhuriyet'in niteliklerini, demokrasinin niteliklerini e, Soma'da gencinden yaşlısına aşılamaya çalışan Atatürkçü Düşünce Derneğimizi ziyaretimizi gerçekleştirdik. Biz bu ziyaret için epey mutlu olduk. Bizi gayet misafirperver bir şekilde karşıladılar. Karşılıklı görüş alışverişinde bulunduk. E, nice e, bu görüş alışverişlerimizin devam etmesi dileğiyle. Ben öncelikle Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanımız Önder Adar'a ve yönetim kurulu üyelerine teşekkür ediyorum.